Başlamadan fotoğraf alalım mı?
Özgür abi.
Fotoğraf alalım abi.
O zaman şey yapalım mı?
Şuraya bir şey yapalım.
Hocamın yardımcıları falan da var. O, hocam ekip de gelsin böyle.
Tamam. Hocayı ortaya alın diyorlar abi.
Ne alaka? Hadi gelin hocam.
Gel gel Faik.
Bir fotoğraf alalım hocam başlamadan.
Şey, yönetici arkadaşlar da gelebilir.
Gel. Özgür abi.
Kalabalık olsun. Gelin.
Özgür abi oraya gel.
Selim gel, yetiş.
Gel Selim abi.
Durun size bir güzellik yapalım. Biz kalkalım. Hoca sadece ekibiyle çekilsin. Belki öyle faydası. Biliyorum ya.
Ben
Ben gazeteci oldum.
şöyle ayakta olalım. Bir eksiğimiz var ama olsun. Alalım sana. Evet hocam.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni sezonda Cüneyt hocamız ve ekibiyle çalışma kararı aldık. Cüneyt hocamız da kırmadı bizi. Bir ön görüşmeler yapıldı. Ee, nihai anlaşma için bugün kendileri ekibiyle şehrimize geldi. Cüneyt hocamızın zaten kariyeri ve yaptıkları başka takımlarda çalışmaları belli. Şehrimizin ve kulübümüzün menfaatleri adına biz Cüneyt hocamız ve ekibiyle çalışmaktan çok memnunuz. İnşallah başarılı günleri de bu ekiple yakalama arzusu içindeyiz. Ee, biz zaten çok konuşuyoruz. Fazla da konuşmaya gerek yok. Cüneyt hocamla konuşun. Sormak istediğiniz şeyler varsa çok fazla şey yapmadan hocamıza sorun. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz şehrimiz ve kulübümüz adına.
Başarılar diliyoruz hocam.
Şimdi önce e, nazik davet ve tekliften ötürü hem Sayın Başkanım hem Yönetim Kurulu'na ve Eskişehirspor camiasına teşekkür ederiz. Çok büyük bir camia, çok önemli bir camia. Bizi burada bulundurmak için değer verdi. Bu anlamda çok mutluyuz. Ben daha önce çalıştığım camialarda da, benzeri tarzdaki camialarda da hep şunu söyledim. Bu kulüplerin e, ligi olmaz. E, buralar Süper Lig takımları. Bulunduğu yer her zaman için sadece o anlık e, bulunduğu konumu belirler. Ama ilerisi için dönüş her zaman çok kolaydır. Şartlar, bugünün şartları ne kadar zor olsa da, ne kadar e, bulunduğu yer üçüncü lig olsa da gerçek yerini bir gün mutlaka bulacaktır. Çünkü camialar, bu tür camialar aşağıya çok kolay iner ama aynı indiği düzeyde yukarıya da çok kolay çıkabilecek, hareketlenebilecek güce sahip camialar. Eskişehirspor'da bunu çok net yapabilecek güce sahip bir camia. İnşallah bu birliktelikle öncelikle buradan yukarıya sıçramayı yapabileceğimiz gücü bir arada buluruz. Ve ondan sonra hep beraber belirli noktada zaman içerisinde istenilen yere gelmek için hamleyi yukarı doğru yaparız. Genel anlamda bakıldığında bizim için çok keyifli olacağını düşündüğümüz bir yıl bizi bekliyor. Zor olacak, çok kolay olmayacak. Ama birlik olunduğunda yukarıya çıkışında, tekrar geriye dönüşünde iyi bir Eskişehirspor'un sahada olmasıyla ilgili gerekli olan her şeyinde buradaki insanlar ve dışarıda bizi bekleyen binlerce seyircinin başaramayacağı bir şey değil açıkçası. Burada olduğumuz için çok mutluyuz. Tekrar bize bu şansı verdiği için Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hocam transfer tahtası kapalı. Eskişehirspor'un mevcut kadrosunda Sayın Başkan bilgi vermiştir. Bu şartlarla önümüzde Eskişehirspor için nasıl bir trend ve nasıl bir başarı sergisi?
Şimdi eldeki oyuncu grubu genç olmasına rağmen oynayan bir oyuncu grubu. En azından bu yıla baktığınızda geçtiğimiz yıl otuzar maç oynamış oyuncular var içlerinde. Transferin kapalı olması tabii ki bu şartları hepimiz bilerek buradayız. Bizler de buradayız, yönetim kurulumuz da burada. Herkes, tüm Eskişehir bu şartları biliyor. Bu şartlar içerisinde e, Öncelikle gerçekçi olmak lazım. Öncelikle o gerçekçi duruşu sahaya yansıtmak, şehre yansıtmak lazım. Ondan sonrasında o gerçekçi duruşa sırtımızı dayayarak gerekli olan yönü çizmemiz gerekiyor. Bu gerçekçi duruş da belirli noktada bizim e, bulunduğumuz yerde ağırlığımızı hissettiren bir yapıyı kurmamız gerekiyor. Eskişehirspor'un ağırlığını hissettiren bir yapı kurmak birinci amacımız.
E, transfer kapısı kapalı olması avantaj mı, dezavantaj mı sizin için? Yani e, gençlere bakarak
Bu çok zor bir soru. Yani şimdi açık olursa çok büyük farklılıklar var. Açık olursa çok büyük zorluklar var. Kapalı olduğunda çok büyük zorluklar var. Ama süreç gösterecek. Sürecin içerisinde şuna bakmak lazım. İçerideki oyuncu grubu bunu ne kadar avantaj haline çevirecek? Eğer onlar bunu avantaj haline çevirmek isterse bizim için kolay olacak. Onlar bunu dezavantaj olarak önlerine sunarlarsa o zaman hepimiz için zor olacak. Ama biz hep, hep hepimiz adına avantajlı olmasını sağlamaya çalışacağız. Ben de.
Hocam hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, geçen sezonda maçları izlediğimizi öğrendik. Eskişehirspor'un oynadığı maçları. Geçen sezonda son beş altı haftaya kadar da yarışın içinde olan bir Eskişehirspor vardı. Sizin takımla ilgili e, ön görüşleriniz neler? Neler düşünüyorsunuz? Korunan da bir kadro var. yüzde doksan beş hatta daha üstünde. Yani sadece birkaç tane var geçen seneki kadro.
Şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin bana göre en değişken iki ligi, ikinci lig ve üçüncü lig. Esasında birbirine çok yakın gibi görünüyor. Ama birbirinden çok farklı iki lig. İkincilik P T T'nin iyi oyuncularının ama performansı yetmeyen oyuncularının aşağı inip oynadığı, üçüncü ligden de sivrilen oyuncuların yukarı çıktığı bir karma lig oluşuyor. Orada eğer had, had bilmeden, kabaca söylüyorum, haddini bilmeden oynadığın her oyun sana kayıp getirir. Üçüncü lig ise tam tersi bir yapı var içeride. Tamamen mücadeleye bağlı. iki üç takım dışında gerçek anlamda mücadelenin bir arada sana bir şeyler kattığı bir lig. Şimdi geçen sene oynanılan oyunlara bakıldığında, alınan sonuçlara bakıldığında iç sahada playoff'un içerisinde olan takımların, hatta playoff finali oynamış takımı kazanmış bir grup var içeride. Ama kendine ait, kendine eşit değerde olan maçlarda hep kaybedilmiş bir maçları var. Burada şu ortaya çıkıyor. Oyuncunun bir yapısı var, bir kumaş var. Ama oyuncu geçen sene belirli noktada maça göre oynamış. Yani belki seyircinin etkisiyle, belki kendini gösterebileceği maçlar olarak orada onu görmüş. Belki de o maçların kazanılmasıyla diğer maçlarda biz onu yendik, bunları da yenebiliriz diye Kendi gücünün üstünde oynamaya çalışmış. Buradan bakıldığında bu oyuncu grubu bir ışık veriyor. Ama temel nokta, izlediğim benim temel nokta maçların içerisinde takım oyunlar, takım olarak takım oyununu oynayabilecek bir takıma ihtiyacımız var. Görünen en büyük eksiklik oyun. Takım olarak oynamayan bir oyuncu grubu var. Bu da gayet doğal. Çünkü çok fazla genç sayıda oyuncu. Onları eğer o bütünlüğün içine sokabilirsek artıları olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam ligin başlamasına yetmiş beş seksen günlük bir süreç kaldı. Ee, nasıl bir süreç Eskişehirspor bekliyor? Hazır halde lige girebilecek.
Genç oyuncu grubu fiziksel performans anlamında daha yaş, ileri yaş oyunculardan hazırlanması biraz daha kolay olabilir diye düşünüyoruz ama tabii burada eksi olabilecek noktalar da var. Fiziksel yapıları tamamen tamamlanmamış oyuncular da var. Yani e, yaş itibariyle tamamlanmamış oyuncular da olacak. yetmiş beş seksen gün e, dediniz, o
Beş gün.
kırk beş gün kaldı.
kadar yok.
Ben bir ay fazla hesaplamışım.
<laughs> O kadar yok.
kırk beş gün.
E, toparlanabiliriz diye düşünüyoruz ama yine söylüyorum, bu sadece fiziksel anlamda toparlanma olmamalı. Bize şu anda fiziksel anlamdaki güç kadar e, takım bütünlüğünü sağlayacak ortam da çok önemli. Onu sağlayabilirsek fiziksel güç bize belirli noktada yeterli gelebilir diye düşünüyorum.
Hocam teknik kadroda eski bir isim olacak mı? Kaç kişiden oluşuyor?
Teknik kadro beş kişilik bir ekibimiz var. İçeride Eskişehirli bir arkadaşımız yok. Kendi ekibimizle çalışacağız.
Bir de program nasıl hocam? Kamp olacak mı?
Şimdi şöyle, iki dönem burada olacağız. Bir dönem, son dönem maç oynamak için bir planımız var ama onu daha netleştirmedik, oturtmadık. Eğer olursa onu da düşünüyoruz açıkçası.
Gerçekçi hedefler dediniz. Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Yani Eskişehir, siz de bu ligi bilen bir antrenör olarak hedefi ne olacak Eskişehirspor'un? Yani playoff'ta mı ya da küme düşmeme mi? Bunu şimdiden kestirebiliyor musunuz?
Ya bu çok zor bir soru esasında. Yani bugünden şimdi
Fal açmak gibi bir şey bu yani.
şöyle söyleyeyim. Yani gerçekçi gerçekçi konuşmak gerekirse biz üç sene, iki senede üç defa düşme yaşamış bir durumdayız şu anda. Bir kere bu inişi durdurmamız gerekiyor. Yani ben size çıkıp şunu söyle, hiçbir zaman şunu söylemedim. Hiçbir yerde de söylemem. Ben çıkıp şampiyon olacağım. Şampiyonluğun sözü verilmez. Şampiyon olunur. Yani söz verirseniz şampiyon olamazsınız. Şampiyonluk herkesin mücadelenin içinde elini taşın altına soktuğu yerde olur.
Ve bu bir süreçtir. Ama biz şu anda durmamız gereken, durdurmamız gereken bir sürecin içerisindeyiz. Durdurduğumuz anda yukarıya vurmaması imkansız bu kulüp. Yani vurup sekmemesi imkansız çünkü genlerinde yukarıda olmak var bu kulübün. Oyuncu yetiştirmek, Süper Lig'de olmak, yukarıda olmak var. Ama bu bir süreç. Şu anda biz durdurup tekrar yukarıya sekeceğimiz zamanı beklememiz lazım. O da bir süreç. Yani hedef olarak baktığınızda size bizim hedefimiz hep, burnumuz hep yukarı bakacak şekilde olacak. Ama bu ne kadar sürede önümüze gelecek onu ligin içinde bize gösterebilir. Bugünden söyleyemeyiz. Söylersek gerçekçi olmaz.
Grubu değerlendirecek olursanız nasıl bir grupta Eskişehirspor?
İçeride iki üç tane iyi transfer yapan takım var. Yani Karşıyaka, Ordu, İçel, onlar ön safhada transfer yapıyorlar. Diğeri dengeli bir grup. Diğer takımlar dengeli bir grup. Yani şöyle bakın, üçüncü ligde, ikinci ligde özellikle iki ve üçte. P T T'de de bu zaman zaman olur. Playoff'un içerisinde hep bir tane ekstra takım vardır her sene. Kimsenin hayal etmediği, kimsenin beklemediği bir takım vardır. Onun dışındaki üç ya da dört takım zaten sezon başından kurulan takımlar olur. üç takım. Grupla böyle bir üç takım görünüyor şu anda transfer olarak. Ama onun dışında herkes eşit seviyede. Ben teşekkür ederim.
Hocam ben size taraftar sorsam, taraftar hakkındaki düşüncelerine kadar. Bir de şunu sormak istiyorum. Saha içine taraftarın katkısı sizce ne kadar oluyor? İlk önünde oynamak. Yani Eskişehirspor'un böyle bir avantajı var.
Eskişehirspor için mi soruyorsun, genel olarak mı?
Eskişehirspor özelinde soruyorum.
Bunu sormaya gerek yok. <laughs> Yani
Siz dışarıdan nasıl gözlemliyorsunuz? Ben onu merak ediyorum.
burada maç seyretmek bile keyif. Maç oynamak değil, maç seyretmek bile ayrı bir keyif. Yani Eskişehirspor'un taraftarla ilgili olan kısmını tartışmaya ya da konuşmaya çok da fazla gerek yok. Çünkü kulüp milliyetçiliği olan bir yerde yaşıyorsunuz. Yani burada herhalde sokakta hiç kimse sarı kırmızı, lacivert, mavi falan gezemiyor. Yani herkes kırmızı siyah formayla geziyor. Onun için e, kulübün önemli bir parçası. Taraftar kulübün önemli bir parçası.
Hocam hemen buna ilaveten e, bu sene Eskişehir'den nasıl bir takım izler?
Defansif mi, ofansif mi?
<laughs>
Nasıl bir takım izleyeceğiz?
Yani soru bu.
Ya bir kere ne yaptığını bilen bir takım izletmek birinci amacımız. Yani biraz önce söyledim ya, yani şu çok net. Tüm antrenörlük hayatım boyunca benim istediğim hep şu oldu. Ee, yukarıda tribünde maçı izleyen insanlar bu takımın bir şey çalıştığını görmesi gerekiyor. Benim bakış açım bu. Yani bu antrenörlük dilinde şey denir, resmi görmek lazım. Kendini bilen, sahada nerede durması gerektiğini bilen, takım olarak bütün olması gerektiğini bilen Bütün ofans, bütün savunma pozisyonunu yapabilecek bir takım yaratmak birinci amacımız. Eğer bunu sağlayabilirsek, kopuklukları aradan kaldırabilirsek iyi bir takım, keyifli bir takım izleriz diye düşünüyorum. Tabii burada şey çok önemli. Genç oyuncuların sahanın içerisinde verdiklerimizi ne kadar alıp uygulayabilecekleri noktada çok önemli ama görüntü uygulayabilecek oyuncu sayısının içeride olduğunu gösteriyor.
Hocam futbol şey, takımın içinde Onur Bayramoğlu dışında tecrübeli oyuncu kalmadı. Hepsi genç. Bunu e, pozitife nasıl çevireceksiniz? Yani avantaja nasıl çevireceksiniz? Öncelikle çünkü güce dayalı. Ayakta kalabileni kazanıyorsunuz. Bunu aşabilecek misiniz? Genç
Enerjiler, bir kere orada enerjilere öyle baktığınızda e, genç oyuncunun enerjisi bizim için çok önemli. O enerjiyi doğru yönde yönetebilirsek, gençlerin duygu düşüncelerini istediğimiz şekilde doğru yönetebilirsek, e, ki yönetebilecek ekibimiz var. E, bunlar bize artı olarak dönecektir. Yani oyundan zevk almalarını sağlamamız gerekiyor. Oyundan önce onlar zevk almalı ki ondan sonra hepimiz zevk alalım.
Hocam dediğinizin son örneği geçen sene yaşandı. Amedspor'a burada pozisyon verilmeyen iki sıfır maç kazandı. Amedspor playoff'ları oynadı.
Hı hı.
Ve mevcut kadro hala sorunlu yönetim sayesinde.
Hı hı.
Dediklerinizi gerçekleştirdiniz.
Vallahi inşallah hepimiz buradayız ama ben şunu söyleyeyim. Ee, bu dediklerimin hepsini ben yapabilirim ama yalnız yapamam. Yani burada herkese ihtiyaç var. Ee, basın olarak sizlere, yönetim olarak yönetim kuruluna, teknik ekip olarak bize, taraftar çok ciddi anlamda bizim ihtiyacımız ve en önemlisi, en önemlisi oyuncu grubunu hep beraber bu işi doğru şekilde yapabileceğine inandırabilecek bir topluluğa ihtiyacımız var. Çünkü elimizde çok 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 genç çocuklar var ve bu çocuklar sürekli bir desteğe ihtiyacı görüyorlar. Yani onları doğru yönetebilirsek onların enerjisi bize ışık verir. O enerjiyi doğru yönettiğimiz sürece de o ışık bizi doğru yerlere götürür.
Yönetime soru soralım başkanım size.
Yani bir iki tane alalım.
Bu transfer yasağı ve e, işte gündemde olan oyuncular ne var? Onur olsun, Bartu olsun, bir resmi teklif almış olduğunuzla ilgili bilgi alın.
Şimdi e, olanı söylüyoruz zaten. Resmi teklif Onur Arı'ya geldi ama hani siz de yazdınız, ben de okudum. E, şöyle, biz takımın bütünlüğünü korumak istiyoruz ve futbolcularımızı da bünyemizde korumak istiyoruz. Ha, değerini bulan bir futbolcu olursa kulübün menfaatleri karşılığında tabii ki veririz. Demek ki bizim bizim dediğim yönetim kurulu ve bizim gözümüzde değerini bulmamış teklif geldiği için de daha henüz bir gelişme yok. Anlat, anlatabildim mi?
Başkanım Erkan Zengin Onur Arı'nın menajeri biliyorsunuz. Yönetime de ben teklif ettim. Süper Lig kulübünden teklif var dedim. O görüşmeyi biraz açabilir misiniz? Erkan Zengin size nasıl teklif?
E şimdi bu burada açılmaz. Burası e, bizim özelimiz ama bak e, demin bunun mesajını verdim. Atıyorum Onur Arı bazında konuşuyorsak, yani ona geldi herhalde muhabbet.
Açıkladı çünkü menajeri.
Tamam. Atıyorum bir Onur Arı'nın değeri bizim gözümüzde altı yedi milyonsa bunun üçte biri ya da yarısı gibi bir teklif geliyorsa bizim gözümüzde tabii ki bunun kabulü yok. Yani sizin var mıdır? E yoksa yoktur. Değerini bulan bir futbolcu ve kulübümüze yön verebilecek, yol aldırabilecek, borçlarımızdan kurtulabilecek bir şey olduğunda biz hayır demiyoruz. Örnek Cengiz Alp'te yaptığımız gibi. Ama bizim her futbolcumuz çok değerli. Ha, siz bu işin içinden gelen insanlarsınız. O onu demiş, bu bunu istemiş, o onu istemiş. Başka arkadaşlar ve şeyler için söylüyorum. Benim gözümde, siz yıllardır beni tanıyorsunuz, resmi olmayan bir teklif benim gözümde teklif değildir. Kulübe gelen teklif de resmi olarak sadece Onur Arı'ya gelmiştir.
İlk etapta şöyle bir şey var. Söze girmek kusura bakmayın. Ee, ilk önce tabii takımı başkanımızın dediği gibi takımı elde tutmamız gerekli. Yani şu, şu andaki mevcut takımı elde tutmamız gerekli. Ee, önümüzde hocamızın dediği gibi zor bir sene var. Zor bir lig var. Burada da şu andaki her futbolcuya ihtiyacımız var.
Başka?
Transfer yasağı hakkında tabii açılması zor ama girişimlerin olduğunu duyuyoruz başkanım. Son durum nedir?
Şimdi arkadaşlar transfer yasa, şimdi e, hepimiz hani derler ya biz kırk kişiyiz, kırkımız da birbirimizi biliriz diye. Bizim transfer yasağını kaldıracak gücümüz yok. Yani bunu zaten yıllardır söylüyoruz. Böyle bir gücümüz yok. Şehirden destek istiyoruz. Destek istediğimiz zaman da ne yapıyoruz? İşte e, buranın yaşamasını sağlamaya çalışıyoruz. Yaşamasını sağlarken de euro ve dolar bazlı borçları bitirmeye çalışıyoruz ve çoğunu bitirdik geçen sene. Siz de gördünüz. Ha, ne oldu? Geçen sene ile bu sene arasında biliyorsunuz fiyat artışları var. bir lira olan şey beş lira olmaya başladı. Biz arma yere düşmesin diye buranın yaşamasını sağlıyoruz ve yönetilebilir bir hale gelmesi için uğraşıyoruz. Bunu bir kere anlayalım. İkinci kısım, biz transfer tahtasını açmak için biz değil herkes uğraşır. Her yönetim uğraşır. E biz de uğraşıyoruz ama sizin de çok iyi bildiğiniz gibi iki üç konuda, iki üç farklı kulüple ya da futbolcuyla tıkanıyoruz.
Bundan iki sene önce bu kulübün gündemi Pinto'ydu. Pinto'dan kurtulduk, başka bir kulüp çıktı. Yani bu bitmiyor. Nasıl bitecek bunlar? Bu borçları şehir olup, birlik olup temizlediğimiz zaman bitecek. Yani borçlu bir insanlardan da yıllarca bedava imza ver, bedava imza ver demek de hoş olmuyor. Biz bunları belli ölçüde ödeme yaparak, kaynak bularak, kapatarak bir şekilde götürmeye çalışıyoruz. Ama bizim de boyutumuzu aşan işler olduğu için bazen de umutsuzluğa kapılıyoruz.
Kulüp lisansı ilgili
Ona çalışıyoruz.
Peki Sayın Başkanım, bu e, Eti Maden'in sponsorluk işi var.
Çalışıyoruz.
Sayın AK Parti Başkanı nereye gitmiş, hatta sizden duymuştum var mı? Bu konuda bir gelişme var mı?
Şu anda gelişme yok. En son geçen hafta tekrar bastırdıklarını ve uğraştıklarını söylüyorlar. Bekliyoruz. İşte bir petrol ihalemiz var. Bekliyoruz. İşte Eti Maden diyorsunuz, isim hakkı için bekliyoruz. Yönetici arkadaşlarımızın, biz bir kere şuna inanıyoruz. Şehirden artık çok büyük bir paranın çıkacağına, çıkmayacağına inandığımız için yönetici arkadaşlarımız farklı ülkelerden bile sponsorluk arayışı ve isim hakkı için uğraştıklarını var. Bekliyoruz yani, nasıl bekliyoruz? Ama oturup da gelsin bize diye de beklemiyoruz. Yani siyasi ya da makam sahibi insanlar uğraştığı kadar bizim yönetici arkadaşlarımız da uğraşıyor. Ha, bulduğumuz zaman zaten hemen söyleriz. Biliyorsunuz bir şey olduğunda anında söylüyoruz. Buradan gelen paraları da kuruşuna kadar kulübümüzde kullanıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Yani eski yöneticilere çağrı yapılıyor sürekli borçlarınızı silin, gelin görüşelim, bir çayımız için diye ama geri dönüş oldu mu?
Şimdi onda hani telefon görüşmeleri falan oluyor. Önümüzdeki hafta ona bir ekip yapılıyor. Ekip çıkacak. Ziyaretlerde bulunur. Borçlar eski yönetici alacaklar, zaten istedikleri yok ama hani futbolcular siz önce eski yöneticileriniz borçlarını silsin falan diyor ya. Onlara ziyaretler başlayacak. Sizin aracılığınızla da kimin sildiği, kimin silmediği, kimin ne dediğini bütün Eskişehirliler duyacak. Başka soracağınız bir şey yoksa.
Peki e, maç maç geçen sene e, sponsorluklar gerçekleşti. Bu sene mesela sezon başından önce bir girişimde bulundunuz mu? Maçı sayın, maçı temizler şeklinde.
Şimdi biz bayram ve bayram sonrası tatilinin çok uzun olduğu için biz de dinlendik. Biz çok yorulduk. Ama biz pazartesiden itibaren kendi çapımızda ve yönetici arkadaşlarımızla bir program yaptık. Locaları, ledleri biliyorsunuz bizim tek e, kulübümüzün gelir kaynağı localar, ledler, işte deplasman sponsorluğu. Geçen seneden bize verilen dört beş tane deplasman sözleri var. Ziyaretlere başlayacağız. Loj, Ledleri ve locaları satmaya başlayacağız. Ha, e, insanlar da şunu bilsin. Bu kulüp sadece A takımdan oluşmuyor. Bunun bir altyapısı da var. Altyapının mesela bu sene seksen tane deplasmanı olma ihtimali var. Yani bu işi bu ekibin ne kadar götüreceği kamuoyunda biliniyor. Bu kulübün, bu şehrin bu kulübe artık destek olması gerekiyor. Biz ha, destek olunduğunda kuruşuna kadar nereye ne gittiğinin hesabını vermek için hazırız, şeffafız. Artık kulübümüze sahip çıkılsın.
Ondan sonra hangi belediyeden çok destekliyiz veya da üç belediyeyle ciddi anlamda destekliyoruz. Kazım Başkanı geldi diyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir <laughs> belediyeler bize destek oluyor. Ben öyle diyeyim ama hani e, kanunlar değişti biliyorsunuz. Belediyeler profesyonel futbol kulüplerine çok fazla destek olamıyor. Ha, belediyelerimiz altyapımıza destek oluyor. İşte ellerinden geleni kanun nizamında yapıyorlar. Üç belediyemiz de yapıyor. Yani yapmıyor diye bir şey yok ama hani kanunların izin verdiği kadarını bir de profesyonel kulübe yapmıyor. Alt tarafa yapıyor.
Hani şimdi dışarıda şöyle bir söylenti var yani sadece işte onun problemi değil mi? Teoş, onun problemi, Teoş'un Büyükşehir Belediyesi e, destek olmuyor şeklinde.
Yok, üç belediyemizden de Allah razı olsun elinden geldiğini kanunlar çerçevesinde yapıyorlar. Yani birisi yemek veriyorsa öbürsü işte personel şey yapıyor. Bir tanesi diyor çimini biçeyim falan. Yani her şey para ya da maddiyatla değil, ellerinden geleni yapıyorlar. Alt ilçe belediyelerimizde bu bağlamda desteğe çağırıyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, eksi puan ve e, ile ilgili kritik seviyede olan var mı?
Şimdi geçen sene inanın biz elimizden geleni yaptık ve iyi çalıştığımıza inanıyoruz yönetim olarak. Şu anda FIFA'da şu an bugün bu saat itibariyle altyapı transfer tahtamızı kapatacak ya da ceza getirecek bir dosyamız yok. Bunu iyi anlayalım. Hani eksi üçtür, eksi altıdır getirecek dosyamız kalmadı. Zaten dosyaları biliyorsunuz çok azalttık. Ha, kalırsa da gelirse de siz de duyarsınız, biz de gerekeni yaparız. Ee, kulüp lisansı biliyorsunuz gene transfer tahtasıyla aynı bir şey. Hani onda da imza alıyorsun. Aynı insanlara gidiyorsun. Onda da çalışmalarımız son noktaya geldi. Geçen sene Türkiye Futbol Federasyonu'na en güzel raporlamayı Eskişehirspor yapmıştı. Bu sene de inşallah en güzel raporlamayı yapacağız. Kulüp lisansında da e, her sene eksi üç yiyerek lige başlamak bizim belimizi büküyor. Ama e, fark et, yani biliyorsunuz Karadeniz'in öbür şehir takımı imza vermiyor.
Yani vermediği sürece de hadi transfer tahtasını vermiyor, kulüp lisansını inşallah verir diye bir beklentimiz var. Biz onlardan borcumuzu silsinler falan da demiyoruz. Yani. Bizim yaşamamız ve eğer hani komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşumuz değil ama biz de bir futbol şehriyiz. Yani en azından bu düşüncelerini kulüp lisansında aynı şekilde hareket etmezler diye bekliyoruz. Zaten onlara da yakışmaz yani böyle bir hareket. Başka? Bitti mi? Teşekkür ederiz arkadaşlar. Formaliteden şöyle yapalım arkadaşlar. Ha? Evet, evet.
Bir.
Detayları söylerim.
Üç nereden geldi? Nasip belki üç olur ileride.
Nasip tabii ki.
O da bir olarak
Tamam. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hocam şu bayrağın önünde şöyle bir tam dağıtalım.